Nevşehir Anadolu R T V olarak günlük il, ilçe, belde ve köylerdeki vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de dört kişi hayatını kaybetti. Nevşehir Bahçeli Evler Mahallesi halkından Ferihat Güler vefat etmiştir. Cenazesi Ali Bey Camii'nde kılınan öğlen namazının ardından kaldırım mezarlığında defnedildi. Ürgüp ilçesi Ayvalıköy halkından İbrahim kızı Halime Gürbüz seksen bir yaşında vefat etmiştir. Cenazesi bugün öğlen namazına mütakip Ayvalı köyünde toprağa verildi. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Karacaşar Mahallesi doğumlu Almanya'da yaşayan gurbetçi Şuayip Aydın gece saatlerinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Merhum Şuayip Aydın'ın cenazesi gün içerisinde hava yoluyla Nevşehir'e getirilerek öğlen namazına mütakip Gülşehir Kurşunlu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Avanos Alaaddin Mahallesi'nden Arif Pirinç kayınpederi Ayhanlı Hüseyin Sezer seksen yaşında vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Avanos mezarlığından kaldırıldı. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.